Bitti. Yeter Çin'in dediklerine inanmayın. Bir sürü insan var burada. Seslerini çıkaramıyorlar. Vaktini çıkarıp da buraya gelip derdini anlatamıyorlar. Bir tane dilekçe, bir tane dilekçe ya. Biz bir ilk gün dedik ya burada, bütün polislerimiz şahit buna ya. Bir tane dilekçeyi al ve biz, biz buradan gidelim ve onu soruştur dedim. Hangi devlet bunu yapar? Altıncı günümüz burada ayakta bekliyoruz. Ey Çin, bil ki senden bunun hesabını almadan buradan hiçbir yere kıpırdamayacağız. Bunu bil. Ve öldürsen de biz hazırız. Kardeşlerimiz, annelerimiz, bebeklerimiz bizim için fedakarlık yapıyorsa ben bu fedakarlığı bütün canımla da ödeyecek olursam ben bunu öderim. Ve buradaki herkes bunu öder. Ey kardeşlerim, buna sessiz kalmayın. Eğer herhangi canınızda, kafanızda bir soru işareti varsa Furkan Ay kardeşimiz gibi buraya gelin ve kendi gerçekleri bizim ağzımızdan dinleyin.